Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Bugün iki bin yirmi beş yılının ilk günü ve haliyle de ilk videosu. iki bin yirmi dört yılı daha önce söyledim, Trabzonspor açısından çok iyi geçmedi. Beşiktaş'a kupada elendik, Avrupa Ligi'nden elendik, UEFA Ligi'nden elendik, peşine Konferans Ligi oradan elendik. on üç transfer yaptık, ligdeki konumumuz belli. Hani iki bin yirmi dört bizim için çok parlak bir dönem olmadı. İnşallah iki bin yirmi beş yılını hep birlikte sağlık, mutluluk içinde ve Trabzonspor'un başarıları konuşabileceğimiz bir yıl olarak inşallah geçiririz. Doğru temeller, doğru adımlar atılır. Biz de bunları burada göğsümüzü gere gere sizlere anlatırız. Ama bunlar tabii ki temenni. Ee, bakalım iki bin yirmi beş yılında neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Gelelim iki bin yirmi beş yılının ilk videosunda yine önemli detaylarımız var. Bir takas iddiası var. Bu takas iddiası doğru mu arkadaşlar? Biliyorsunuz ben haberi alırken ulaşabileceğim kaynaklar varsa mutlaka bunları doğrulatmaya çalışıyorum. Birazdan bu detayı paylaşacağız. Stoper transferinde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Trabzonspor iki oyuncu, iki oyuncuyla resmi olarak görüşüyor. Aslında beş altı tane oyuncuyla görüşüyor ama iki tanesi daha öne çıktı. İki Brezilyalı var. Hangisi olur? Başka bir tane hiçbir olmadan bir başka oyuncu mu gündeme gelir? Bunu da zaman içerisinde göreceğiz. Tabii bir taraftan e, gözler içeride. Neden içeride? Ayrılıklar yaşanması lazım ki Trabzonspor bu transferleri yapabilsin. E, şu şuraya gidiyor, bu buraya gidiyor, şunu isteyen var, bunu isteyen var gibi söylemler kullanılsa da arkadaşlar Orsic dışında henüz Trabzonspor'dan ayrılan isim yok. E, haliyle orada da bir beklenti var. Çünkü kontenjan boşaltılmadan Trabzonspor'un transfer yapma şansı yok. Onu da bir kere daha söylemekte fayda var. Ha şu an belki biraz süreç var diye böyle pazarlıklar belki biraz rölantide gidiyor. Ayrılık pazarlıkları. Ama iş yavaş yavaş ocağın on üçüne doğru yaklaştığı zaman biraz daha hızlanacağını, ayrılık haberlerini kısa dönem içerisinde duyacağımızı da en azından sizlere söylemiş olalım. Tabii Enis Bardi, Denswil, Umut Bozok, Draguş, Barisic gibi isimler var. Bunun dışında Hüseyin Türkmen, Serkan yine takasta kullanılan isimler. Takasta kullanılacak isimler arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi önce Rey Manaj ile başlayalım. Çok kısa kısa böyle hızlı bir şekilde şu an Trabzonspor transferde neler yaşıyor onları sizlere aktaralım. Arkadaşlar Rey Manaj ile ilgili yarın ya da öbür gün bir görüşme olacağını sizlere söylemiştik. Sivas Başkanı ile Trabzonspor Kulübü Başkanı'nın bir araya geleceğini söylemiştik. Aslında oyuncu gelmeyi çok istiyor. Fakat Rey Manaj konusunda taraftara bakıyorum. Sanki olumsuz görüş belirtenlerin sayısı biraz daha fazla. Olumludan biraz daha fazla. E, o, e, fakat Trabzonspor'un ilk etapta aradığı oyuncu mu derseniz bana kenar forveti arıyordu ama Belli ki Banza'nın performansından da Şenol Hoca pek memnun değil. Hani bir tane daha santrafor alalım. Bu ligi bilen, tanıyan bir santrafor olsun. Hem rekabet ortamından belki e, Banza'nın da e, performansı biraz yukarı çıkar. E, uyum sorunu şuydu buydu. Sezon başı yaşamaktansa şartlar uygunsa, ekonomimiz müsaitse buna, artı bunun yanında da e, kontenjan e, boşsa bir transfer yapalım mantığıyla Manaj'la görüşmeleri yapıldığını sizlere söyledik. Onlar e, Umut Güneş artı üç milyon istiyordu. Ama bakın burada Beşiktaş da var. Hani araya Beşiktaş girer demiyorum. Beşiktaş zaten var. Onlardan da Can Keleş artı üç milyon. Yani bir oyuncu üç milyona Sivasspor Kulübü razı. Ama belli ki Trabzonspor bu rakamı biraz yüksek buluyor. Çünkü teklifin bir buçuk milyon euro olduğunu biliyorum. Sezon başında da en son Trabzonspor'un çıktığı nokta iki tane oyuncu alın artı bir buçuk milyon euroydu. O şartlarda olmadı. Çünkü o zaman Sivas yedi milyon eurodan açtı kapıyı. En son beş milyon euroya kadar indi. E, ve şu an görüntü itibariyle dediğim gibi yarın bugün bir görüşme olacak. Bakalım Rey Manaj ile ilgili olarak sıcak gelişme ne olur? Oyuncu tarafında bir sıkıntı, sorun yok arkadaşlar. E, e, şu an problem oyuncunun kulübüyle. İstenen rakam biraz e, Trabzonspor istediği rakamdan fazla ama bir de şu var. Umut Güneş'e Şenol Güneş yeşil ışık bakar mı? Çünkü genelde Serkan'la Hüseyin Türkmen'in adı geçiyor genelde takaslarda. Bir başka isime sıcak bakılır mı? Bunu da zaman içerisinde göreceğiz. Yani Rey Manaj konusu birkaç güne olumlu ya da olumsuz bir şekilde çözülür diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şimdi Mustafa Eskihellaç, dün de bahsettik. Trabzonspor yönetimi şu anda görüşmeyi Gaziantepspor Kulübü ile yaptı. Takasını sundu. Onlar para, biz takas diyoruz. Geri çekildik. Yeni bir teklif sunmayacağız. Gaziantep'ten olumlu bir dönüş olursa bu transferin olasılığı yüksek. Ha olmadı. Trabzonspor çok ısrarcı da değil. Neden? Sezon sonunda oyuncunun bonservisinin elinde olma, olacak olması, oyuncunun Trabzonspor'a gelmeye sıcak bakması bir anlamda e, Trabzonspor'un elini güçlendirdiği için muhtemelen Mustafa'ya demişlerdi ki Mustafa sen e, sezon sonuna kadar devam et. Biz e, örnek veriyorum, bonservis için istenen rakam bizim için yüksek. Sezon sonunda bedava gerisi zaten yönetim aynı. E, başarılı olursa Şenol Hoca da aynı olur. E, haliyle de bir sıkıntı teşkil etmez diye düşünüyorum ama oldu da Gaziantepspor'dan bir geri dönüş olur ise hani biz oyuncuyu e, size verebiliriz. Ya işte rakamı biraz aşağı indirdik, takasla sıcak bakıyoruz gibi ama şöyle de bir durum var. Trabzonspor kesinlikle para verme taraftarı değil. Hani yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz hiç konuşulmuyor. Ya biz diyor para vermeyeceğiz. Para vermeden olursa bu iş takasla olabilir. Mustafa Eskihellaç'taki durumda arkadaşlar bu.
E, şunu da söyleyeyim. Cengiz Ünder iddiaları vardı. Arkadaşlar o gün de söyledim. Fenerbahçeli eski bir yöneticinin dile getirdiği. Nereden aldı bilmiyoruz. O da bir yerden duydu muhtemelen. Cengiz Ünder'le Trabzonspor'un en ufak bir teması olmadı. Bakın bir daha söylüyorum. Çünkü yazılıyor, çiziliyor. Şimdi oyuncu Yunanistan'dan ilgiler var, şuradan ilgiler var deniliyor. Trabzonspor'la görüşmedi. Bakın oyuncu Trabzonspor'dan resmi teklif almadı. Bunlar birinci ağızdan anlattım size. Ben öyle kulaktan dolma bilgilerle karşınıza çıkmıyorum. Ben oyuncunun en yakınındakini aradım. Onunla konuştum. Oradan aldığım bilgileri paylaşıyorum. Yoksa nereden bileyim dört buçuk milyon euro aldığını, işte hatta kiralık formülü olabilir. Hani çünkü bonservisi yüksek oyuncunun bonservisi bu iş olmaz. Hani çok isterse Trabzon, eğer Fenerbahçe'de olursa bu şekilde olabilir ama teklif yok. Ama yazılıyor, çiziliyor. Bir kez daha söylüyorum. Cengiz Ünder konusunda Trabzonspor'un teması olmadı arkadaşlar. Gelelim bir iddia, bir takas iddiası var. Arkadaşlar önce Berkay Ozan dendi. Şimdi Berkay e, Bardi deniliyor. Tamam, Bardi sezon sonu itibariyle sözleşmesi bitecek olan bir oyuncu. Takas oyu olarak kullanılır mı bilmiyorum. Hani oyuncuya bakmak lazım. Beni değersizleştirdin. Beni oynatmadın. Şimdi ben senin işini niye kolaylaştırayım mantığıyla bakılabilir arkadaşlar. Ama bir kez daha söylüyorum. Berkay konusunda da yazılıp çizildiği için söylüyorum. En yakın yerden sağlam aldığım bilgi Berkay ile ilgili bu sezon özelinde Trabzonspor'un bir görüşmesi olmadı. Bakın Trabzonspor on birde oynayacak oyuncuları hazırlıyor. on birde oyuncular yani e, direkt katkı sunacak oyuncuları almadan Berkay'mış. İşte bir başka bakın, eğer sağ bek konusu elzem bir konu olsaydı Trabzonspor parayı verip Mustafa Eskihellaç'ı alırdı. Ne, ne diyor? Olmadı, sezon sonu gelir. Şimdi Berkay nerede oynayacak? Ozan varken, Muhammed Şan varken ya Berkay'ı nerede oynatacağız? Ha bakın açık söylüyorum. Yedek olur. Trabzonspor'un yedek oyuncuya mı ihtiyacı var? Direkt katkı sunacak oyuncuya mı ihtiyacı var? Soruyorum arkadaşlar. Berkay kadro dışı bırakılma sebebi Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitme arzusu. Yani para arkadaşlar, para. Yoksa adam Başakşehir'de oynuyor. Parasını da alıyor. Buraya gelip yedek niye kalsın? Biraz mantıklı bakmak lazım diye düşünüyorum. Adam Birleşik Arap Emirlikleri'nden iki tane takımla görüşüyor. Ha, başka Galatasaray iddiaları da var. Trabzonspor yazılı çiziliyor ama bakın daha önce bir ilgi vardı. Abdullah Avcı döneminde bir ilgi vardı. Ama şu an itibariyle en ufak bir temas, bir diyalog yok oyuncuyla alakalı olarak. Bu bilgiyi paylaşayım, altını da çizeyim ki e, yine bakın önce Ozan dendi takasta. Şimdi Enis Bardi, yarın Denswil. Öbür gün Umut Bozok. Yani birçok kişiyle ad yazılıyor. Yani ben şöyle diyeyim size. Şimdi gazeteler Haber yapmak zorunda. E, gündem belli bir noktalarda tıkanınca, insanlar haber alamayınca arkadaşlar e, böyle e, işte şey olayı vardı, Berkay olayı vardı ya, bir de şuradan girelim, bir de şöyle bir takas iddiası diyelim. Çünkü iddia deyince hani derler ya, sorumluluk yok, iddia bu, iddia. E, dediğim gibi arkadaşlar bir Berkay ile ilgili Trabzonspor'un ilgisi şu an itibariyle görüşmesi yok. A, yarın transferlerini bitirir, Berkay gitmez, kadro dışı kalmış, şartları. Arkadaşlar iki iki buçuk milyon euro verir misiniz yedek bir oyuncu? Soruyorum size. Yani bilmiyorum hani bu iş ciddiye biner, takas olur mu olmaz bilmiyorum ama iki iki buçuk milyon euro alınan bir oyuncuyu iki buçuk milyona sattığını farz edin. E, yani alıp yedek kulübesine oturtacağınız bir oyuncuya iki buçuk milyon euro vermek çok akıl kârı bir durum değil arkadaşlar. E, onu sizlere en azından söylemiş olalım. Gelelim arkadaşlar stoper konusuna. Trabzonspor'un gündeminde dört beş tane isim var aslında görüşme yapılan, teklif sunulan ama şu an böyle öne çıkan iki tane Brezilyalı isim var arkadaşlar. Bunlardan biri olur mu? Bilmiyorum. Başka bir isim gündeme gelir mi? Bu da o, olabilecek ihtimaller üstünde. Çünkü bonservis bedelleri el yakıyor. Dün akşam hatırlarsanız Adrielson konusunu sizlerle konuşurken e, bu rakamı ilk telaffuz ettim. İlk ben telaffuz ettim. altı milyon euro istedi. Akşam sanıyorum dokuz buçuk on sıralarında altmış bir saatte yazmış bunu. E, oyuncu ile ilgili olarak altı milyon euro Lyon'un bir beklentisi var. Biz bir teklif sunmuşuz. Adamlar da demiş ki istiyor musunuz? altı milyon euro. Bakın arkadaşlar, şimdi oyuncu atletik yapıya sahip. Yani üç üç buçuk milyon seviyelerinde biliyorsunuz Lyon'a transfer almış. Hani Lyon'a gelmişse oyuncu kötüdür diyemeyiz arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var. Oyuncu Botafogo'ya gitmiş, çok fazla süre alamamış. Lyon'da çok fazla süre alamayan bir oyuncu. Yani iki takımda da bu sene özelinde bir düşüşte ama oyuncu neden oynamıyor? İyi, daha iyisi mi var elinde kadroların? Hocayla mı bir problemi var? E, kiralık diye mi çok takımı bozmayalım? Hani rotasyonda kullanalım. Bunu bilmiyoruz. Çok tabii Botafogo takımının çok içinde olan biri değiliz arkadaşlar. Ama altı milyon euro bugünün özelinde çok büyük bir rakam olduğunu sizlere söyleyelim. Dün akşam bunu duyurduk. Bu oyunculardan bir tanesi. Diğer bir isim Tormena ve Tormena ile ilgili sıcak da bir gelişme. Trabzonspor üç milyon euroluk bir teklif sundu. Niye? Oyuncu gelmek istiyor. Trabzonspor'un antrenman e, fotoğraflarını beğeniyor. Trabzonspor taraftarlarının e, diyaloglarına cevap veriyor, beğeniyor. Oyuncu bazlı bir problem olmaz. Çünkü niye? Yani a, muhtemelen aldığı ücretten daha fazla ücret oyuncu zaten tebliğ edilmiştir. Oyuncu da burada durup üç lira oynamaktansa giderim dört lira oynarım gibi bir mantık içerisinde. Orada bir problem yok. Fakat üç milyon euro bu iş için yeterli olacak mı? Hatırlarsanız bu isim gündeme geldiği zaman ben bu işlerle uğraşan bir arkadaşımdan aldığım bilgi şuydu. Tabii o da Trabzonspor'a yakın bir isim. üç buçuk civarı bir beklenti var dedi Krasnodar'da.
Hani üç verdiyse üç buçuk arada bak bu iş biraz daha gider. Yani çok kısa zamanda çözülür gibi duruyor arkadaşlar. Yani arada çünkü beş yüz bin euro bir fark var. Ama adam üç buçuk dedi tahmini olarak dört dört buçuk ister. Ona bir şey demeyeyim. Direkt üçten çıktık. Ya bak bu üçü verdi. Ben de dört buçuktan gideyim diyebilir. Bunlar böyle anlık. Adamlar bir fiyat verir. Sen bir fiyat verirsin, sonra der ki ya ben bu fiyatı arttırdım. Niye arttırdın kardeşim? Ya falancı istiyor. Filancı istiyor. O devreye girdi, bu devreye girdi. Bunlar transfer görüşmelerinin içerisinde olabilecek doğal işler arkadaşlar. Ama to-, e, Tormena ile ilgili olarak üç milyon euroluk bir teklif var. üç buçuk euro, üç buçuk milyon euro civarı bir beklenti vardı. Şimdi iki oyuncuya baktığımız zaman Tormena oturaklı, daha tecrübeli, e, çok savruk değil ama biraz ağır bir oyuncu. Hani bir s-, stoperde olması gereken özelliklerin bazıları var. Diğer oyuncu Adreson ise arkadaşlar daha atletik yapıda bir oyuncu. Ama biri daha tecrübeli, daha oturaklı. Bir tanesi biraz daha savruk ama biraz daha atletik yapıda bir oyuncu. Bunun kararını tabii Şenol Hoca verecektir ama ikisiyle aynı anda bir yürüme var. Bunlardan biri olur. Savic'in durumu tutmaz. Oyuncu gelir, oynayamaz, bir sıkıntı olur. İnşallah olmaz da. Çünkü dokuz milyon euroluk bir rakam verilecek üç yıl oyuncuya. Nasıl çıkış yapacağız? O da bir başka soru. İki tane stoper de alabilir Trabzonspor. Bir kanat dedik, bir, bir kanat forvette. Bakın şimdi inanın ben de çok istiyorum sizlere Trabzonspor şu oyuncuyla anlaştı. Prensipte iş bitti, iş imzaya kaldı. Oyuncu şu tarihte geliyor. Gerçekten bunu e, sizlere aktarmayı gerçekten çok istiyorum ama şu rakamları duyduktan sonra da hani işler kolaydı. Bugün bir elinizi, elinizi bir oyuncu attığınız zaman altı milyon eurodan başlıyor. Devre arasında hep bahsediyoruz. Zor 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 zor. Bakın kanat forvette belki on beş yirmi tane oyuncu gündeme geldi. Botafogo'dan dedik Santos altı milyon euro istiyorlar. Yani iki yüz bin euro aldıkları oyuncu altı yüz bin euro bir rakam isteniyor. Hani e, Zubkov Ukraynalı, yine rakamlar aynı seviyelerde ve M L S liginden isteyenler var. Hani bir rakip var. Ve o parayı veren, taahhüt eden rakipler var. İşimiz kolay mı? Değil. Yani Trabzonspor ya başka isimler bulacak ya da bazı transferlerden kısacak, iyisini almak anlamında şu bahsettiğimiz Santos olur, Zubkov olur, bir başka isim olur. Onlardan bir tanesini almak durumunda kalacak. Hani bazen diyoruz ya Şenol Hoca işte transferi şuraya yatıralım. Hatırlarsanız mesela kenar forvette Larsen ismi de çok gündemdeydi. Hep öne çıkandı. Niye? Diğer oyunculara göre şart açısından bakıldığı zaman daha uygun şartlarda olduğunu sizlere söylemiştik Larsen'in. Ama e, bakalım orada da bir kıpırdanma var. Larsen konusu, Santos, e, Zubkov, orada da bir hareketlilik var kenar forvette. Ama e, rakamlar el yaktığını da e, sizlere ifade etmek istiyorum. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.